بلسما كن بلسما إن صار دهرك أرقما.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ümmetin Sesi Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Adıyaman temsilciliğinin vermiş olduğu yemeği hazırlıyoruz şu anda. Allah Azze ve Celle kardeşlerimizden razı olsun. Hayır sahiplerinin hayrını kabul buyursun.
الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك
Yemekler şu an hazırlanıyor. İnşallah yetimhanemizde çocuklarımıza verilecek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şu an Afganistan'ın Host vilayetinde yetimhanemizdeyiz, medresemizdeyiz. Ümmetin Sesi Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin düzenlemiş olduğu yemek tertibini yaptık. İnşallah çocuklarımız yemeklerine başladılar. Adıyaman temsilciliğine çok çok teşekkür ediyoruz. Allah Azze ve Celle onlardan razı olsun. Ömürlerine bereket versin, ailesine bereket versin. Gördüğünüz gibi burada 350 tane yetim ve medrese talebemiz var. 250 tanesi şu an burada yatılı kalıyor. 100 tanesi de evcil olarak toplamda 350 tane çocuğumuz var. Bu yetimhaneyi malumunuz geçen sene bu aylarda tadilatına başlamıştık. Elhamdülillah Allah'ın izni ve inayetiyle son 2 aydır faaliyette şu anda. Allah'ın izniyle çocuklarımız burada hafızlık ve İslami ilimler görüyorlar. Allah nasip ederse ilerleyen süreçte bilgisayar gibi fenni ilimlere de giriş yapacağız biiznillah. Yardımlarınızı esirgemeyin. Burada bilin ki 350 tane kardeşimiz şu an İslami eğitimlerine devam ediyorlar. Sizlere de dua ediyorlar. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟